Sonra kes. Tamam.
Akmeşe mevkiinde bulunan tarihi değirmen zamana meydan okuyor. 1860 yılından beri aktif olarak su gücüyle çalışan Taşoluk Değirmeni'nde mısır, arpa, çavdar ve yulaf öğütülüyor.
Bu dolmadan bu su basınç yapmaz ve değirmen de dönmez.
Ata mesleğini 4 kuşaktır devam ettiren 69 yaşındaki Fikri Kurhansa değirmene rağbetin azaldığını belirtti. 168 yıldan beri taşı dönen değirmende köylüler tarafından mısır ekmeği, mıhlama kaçamak ve mamalika gibi yöresel ürünlerin yapımında kullanılmak üzere un üretiliyor.
Dört kuşaktan beri 1860 yılından beri bu değirmen çalışmakta. Hala da şu anda biz bunu ticari amaçlı değil, amme hizmeti olarak çalıştırmaktayım. Şu anda benim bunu ticaret amaçlı da değil. Sadece amme hizmeti olarak çalıştırmaktayım. Eski şey değil, cereyanlı değirmenler olduğu için bu su değirmenlerine pek rağbet yok. Yeni yeni belki bundan sonra dönüşüm olacak.
Bölgede yer alan 13 değirmenden ayakta kalan 2 değirmenden birisi olan Taşoluk Değirmeni öte yandan faal olarak çalışan tek yapı olma özelliğini de taşıyor.